İlk videomuzda ilk önce doğruların durumlarından bahsetmiştik. Dört farklı durum var demiştim. Ve bu durumlardan daha çok dördüncü ile derslerimizi devam ettireceğimizi söylemiştik. Şimdi bu başlığımızı biraz daha detaylandıralım. Demişiz ki iki paralel doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılar. İşte bunlar sizin bu sene yeni yeni öğreneceğiniz kavramlar olacak. Ters açıları siz aslında geçen seneden biliyor olmanız gerekiyor. Şimdi ters açı dediğimizde iki doğrunun kesişmesiyle, yani ben burada ters açı oluştururken kalkıp iki, üç, dört doğru kaç tane oluşturduğumun bir önemi yok. Ama önemli olan ne olacak? Bunların birbirinin tersinde olması lazım. Ters yönlere bakan açılara ters açılar diyeceğim. Peki ters ne demek? Zıt. Yani birisi yukarı bakarken diğeri tam zıttında tersine aşağı doğru bakması gerekiyor. Şimdi burada bize A ve e, A doğrusunu kesen olarak vermiş, B ve C'yi ise birbirine paralel olarak vermiş görünüyor. Bakalım bize demiş ki bir ve üç ters açılardır. Peki bir ve üç nasıl ters açı olduğunu görelim. İlk önce notumuzda bir açısını ve üç açısını inceliyorum. Bakın bir açısı nereye doğru bakıyor? Yukarıya doğru. Ama üç açısının yönüne baktığımda bunun tam zıttında aşağı doğru ve sola doğru bakıyor. Bir nereye bakıyordu? Yukarı ve sağ. Yani bunlar birbirinin tam zıttı yönünde açılar. Peki bakalım başka ters açımız var mı? Şimdi ikiyi inceleyelim. iki yukarı ve sola bakıyor. Ama dört bunun tam tersinde, bakın zıttında, çaprazında o gösterilmiş, aşağı doğru ve sağa bakıyor. Yani burada bizim iki ve dört ters açıyken bir ve üçte diğer ters açılarımızı oluşturmuş oldu. Peki başka ters açımız var mı? Bunları da inceleyelim. Mesela diğerinde bize bir altta tekrar açılar verilmiş. İki tane paralel olduğu için haliyle burada verilen kesende bizim toplamda sekiz tane açımız olmuş oldu. dört tanesinin durumunu inceledik. Diğer dördünün durumuna bakalım. Burada beş açısı ve yedi açısı. Bakın yine birbirinin tam zıttı yönünde verilmiş ve aynı şekilde bunların sekiz ve altı açıları birbirinin zıttı yönünde verilmiş görünüyor. Şu anda bunları biz harf, e, rakam olarak vermişiz ama harf olarak da verebilirdik. Fark etmiyor. Sadece isimlendirmek adına bunu söylemişler. Bakın bir ve üç, iki ve dört, beş, yedi, altı, sekiz ters açılardır. Ters açıların çok çok önemli bir özelliği var. Neymiş ters açılar? Ölçü ölçüleri her zaman ama her zaman birbirine ne olmak zorunda? Eşit olması gerekiyor. O yüzden bu özellik ve açılar bizim için önemli olacak. Şimdi bir sonrakine bakalım.
Aynı yöne bakan açılara biz ne demiştik? Ortaklık ifadesini daş deş ekiyle kullanıyorduk. E burada da aynı yöne baktıklarına göre yönü ortak olarak kullanacaklar ve yöndeş demiş olacağım. Yöndeş açı demiş olacağım. Peki aynı yöne bakması ne demek? Mesela biraz önce yukarı ve sağa bakıyor demiştim ben bu bir için. Peki yukarı ve sağa bakan başka açı bak bulmam gerekiyor. Burada benim sağa bakan diğer açım hangisi var mesela? beş var. Peki beş sağa bakarken aynı zamanda yukarıya da bakıyor. Bakın aynı şekilde verilmiş yönleri. E bu durumda bir ve beş yöndeş açı olması gerekiyor. Peki başka yöndeş açımız var mı? Elbette var. Mesela iki açısı. Peki iki ile aynı yöne bakan kim var? altı açısı. iki ve altı da yine aynı yöne baktığı için bunlar da yöndeş açılarımızı oluşturacak. Peki bunun dışında başka hangi yöndeş açılarımız var? Bakalım. dördün aynı yönüne bakan açısını bulurken kimi buluyorum? sekiz. dört ve sekiz aynı yöndeler. Son olarak da kim kaldı? üç ve yedi. Bunlar da aynı yöne bakan açılar olmuş oldu. İsterseniz bunları aynı renkli kalemlerle gösterirseniz sizin için çok daha rahat görünüşte olacak ve biraz daha dediğim gibi görselliği arttırmış olabilirsiniz. Bakın B ve C paralel ise biraz önce bulmuş olduğumuz yöndeş açıları göstermiş oldu. Yöndeş açılar da biraz önce ters açılarda olduğu gibi önemli bir özelliğe sahip. Bunların da açı ölçüleri ne olacak? Birbirlerine her zaman eşit olması gerekiyor. Bakalım uygulama birde ne yapacağız?